Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yılın mutlu çifti olan Gupse Özay ve Barış Arduç'un beraberlik görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Barış Arduç ve sevdiği e, güzel oyuncu olan Gupse Özay'ın mutluluk dolu, aşk dolu karelerini sizler için paylaşmaktayız. İşte arkadaşlar, evli çiftimiz gördüğünüz gibi yakınlarıyla ve sevdikleriyle beraber gezintiye çıkmışlar ve gezintide çok güzel kareler paylaşmışlar. Evet arkadaşlar, mutluluk dolu, aşk dolu görüntülerini muhteşem fotoğraflara yansıtmışlar. Barış Arduç ve Gupse Özay'ın birbirinden güzel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Her zamanki gibi muhteşem görüntülerle yine karşınızdadır. Evet arkadaşlar, Barış Arduç ve Gupse Özay çifti birbirinden muhteşem fotoğraflarıyla yine karşınızdadır. Hoşça kalın arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.